Bugün konuşurken zorlanacağım birkaç konu üzerine ayrı ayrı podcastler gelecek. Bir yandan da böyle bir sinirim var. Bu sinirimi de bir yerde dökmem gerekiyor. İlk başlarda oyun oynayayım bari dedim. Kafamı gündemden uzak tutmaya çalıştım. Çünkü hani baktıkça sinir krizi geçirtiyor bu insanlar bize. Yani keyifli bir şekilde oyun oynamaktan daha çok gündemden uzak kalmaya çalışmaya çalıştım biraz da. Olmuyor ama tabii ki. Twitter'a giriyorsun, sadece ana sayfaya bir kere tıklıyorsun, yetiyor. Sadece o gördüğün ana sayfandaki o 5-6 tweet bile senin sinir krizleri geçirmene yeter de artar bile. Bilmiyorum bazılarınız fark etti mi ama çok da ortada olan bir gerçek tabii ki. Yani bunu fark ederek vay ben üstün insanım gibi bir olay değil. İnsanlar bas bas bağırıyor. Hatay'a niye yardım edilmiyor? Depremin en çok vurduğu bölgelerden biri ama Hatay'da görevli insan sayısı o kadar az ki. Bu durumda Cumhurbaşkanlığı'nın attığı bir tweet çok da güzel örnek olarak gösterilebilir. Erdoğan öncesinde bütün şehirlerin valileriyle görüşüyor. Sonrasında AK Partili olan bütün belediye başkanlarıyla görüşüp depremden etkilenen CHP'li belediye başkanlarıyla görüşmemeyi seçiyor. İnsan da bu durumda şunu düşünüyor işte. Bu kişi herkesin cumhurbaşkanı mı yoksa sadece ona oy veren kişilerin cumhurbaşkanı mı? Çok basit bir hareket gibi gözükebilir bazılarınıza ama özetle şunu diyor. Biz bunlara ulaşacağız, tamam. Bunların dertlerini, sorunlarını dinleyeceğiz, neler var bunları dinlememiz gerekiyor ama öncesinde en büyük sorumuz var. Bunlar bize oy vermiş mi? Ulan hadi şunu bir nebze olarak anlarım. Mesela bir toplumda sana oy çıkmamıştır pek. Ona yardımı pek vermezsin. İşte bu Alevi köylerinin yollarının dandik olması gibi bir mesela. Afet durumlarında bile mi önceliği insana oy veren insanlar ya? İnsan hayatına verilen öneme bak ya şu ülkede. Sırf şu telefon görüşmesi konusu için bazı ülkelerde özür diletirler başkana. İstifası bile istenebilir. Bizde tabii ki istenmez. Hatta bu durum için dava bile açarlar. Bir başka olaya bir bakıyorsun. Bizzat isim de vereyim. İsim vermeden olmaz çünkü. Mehmet Metiner, Adıyaman üzerinden konuş. Zaten daha öncesinde de bende engellenmiş biri. Twitter'da öyle birini kolay kolay engelleyen biri de değilimdir. Çok böyle irrite bir şey olması gerekiyor ki engelleyeyim. Attığı tweet'i okuyorum size. Adıyaman yalnız değil. Adıyaman'ın arkasında reis var. Reisi de büyük harfle yazmış. Adıyaman reisin sevdalı olduğu bir şehirdir. Ölenleri geri getiremeyiz. Üzüntümüz sonsuz. Lakin Adıyaman'ımızı yeniden onaracak reisimiz var bizim, teyzemin oğlu. Bu insanlar halkın hangi kesimini temsil ediyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Halkın içinde böyle bir kesim varsa, sırf bu düşüncelerinden dolayı bunlara oy veren insanlar varsa, biz de böyle düşünüyoruz diyenler varsa sürelim o insanları gerçekten. Ya da toplayalım bir yere, toplama kampı gibi ama hani öyle uç olanlardan değil. Etrafını çevreleyelim, orada bunlar kendi aralarında yaşayıp üreyip yok olsunlar. Afetler oy toplama yerleri değildir. Afetler siyasi şov yapılabilecek yerler de değildir. Maalesef bizim siyasilerse etik anlamında hep sınıfta kalıyorlar.
Bu insanlar tarafından yönetilmek istemiyorum ben doğrusu ya. İçinde biraz insaniyet namına bir kırıntı kalsın istiyorum. Bunda yok. Buna söyleyebileceğim şeyler karşısında bana bir de dava açar bu. Öyle insan bunlar. Depremden etkilenen her arkadaşa çok içten bir şekilde geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bu podcast'i de burada bitiriyorum. Yoksa çok ayrı şeyler söyleyeceğim.